Kakaroski makaroski.
Merhaba arkadaşlar. Yine ben.
Devamı yok zannettim bir ara.
Yine güzel kardeşlerim. Güzel bir videoya hoş geldiniz. Bu defa cezalı balon patlatma oyunu oynayacağız. Biraz ayağımızla, biraz kıçımızla, biraz dartla patlatacağız. Cezalarımız sürpriz. Yani her an her şey başınıza gelebilir ya da başımıza gelebilir. Oyunun gidişatına göre, yani kaybedersem ona göre ceza.
Bu video Amerika'da 150 milyon izlenmiş.
Osmaniye'de ne kadar izlenir bilmiyoruz.
Bakacağız.
<laughs> Dubalara kadar ayakla, dubalardan sonra dartla patlatıyoruz. Diyelim ki bu sıradaki balonları bitirdi. En son final balonumuzu patlatıyoruz. Ondan sonra cezalarımızı çekiyoruz.
O zaman eşleşelim. Yaşı en büyük olanla büyük olan yarışsın. Küçükler de kendi arasında yarışsın.
Ben 24 yaşındayım.
30 yaşındayım. Enes 19 yaşında. Sato da 17.
<laughs>
<laughs> Senle ben yarışak. Ardından bunlar yarışsın.
Tamam öyle olsun o zaman.
Tamam hadi başlayalım.
Hadi bakalım.
Ben Sefa'ya karşı, Enes Sato'ya karşı. Ateş yok, ateş yok arkadaşlar.
Ateş.
Sato'nun videosunda eğitim maketini getirmişim yanlışlıkla. Hayvan çıldırdı. Şimdi balonla da eğitim falan görüyor olabilir. Balonları patlatır, videomuz yarıda kalır diye korkuyoruz.
Aynen. Köpek maketi getirmen lazımdı. Kadın maketi.
Dur dur, nasıl dikkatli bak bak.
Ateşi ben normalde onunla eğitiyorum.
Bu arada arkadaşlar dün spora başladım. Kollarım hamlamış böyle. Kollar kalkmıyor. Muhtemelen destek alıp atacağım. Sefa beni yenecek de cezayı da ona göre belirleriz.
Ya bu ayakları bırak bırak.
Ayrıca
Sen bu 3 milyar 750 milyon parayı ne yaptın?
Sen bu parayı sen ne yaptın?
bu arada arkadaşlar videolar geç geliyor, farkındayım. Bir hafta bir ciddi rahatsızlık geçirmiştim. Şimdi çok şükür daha iyiyim. Bir de iş yoğunluğumuz var biliyorsunuz. Yine de destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım.
Bu arada arkadaşlar kanal satılık İlyas abinin. Belli zaten kimin ceza çekeceği. Şimdi yorumlara kimin ceza çekeceğini yazın. Tahmin edin.
Cezayı belirlemedik daha ona göre. 1, 2, 3.
Lan lan lan. Patlamıyor. Oha! İlyas ne yapıyor?
2, 2 patlatıyor.
Lan gözümün önündeki şeyi vuramadım.
Aa!
Aa, o da vurdu. Dur bana da dur bana da.
Bilal! Oo!
Bak son iki. Bunlar yaşlı diye küçümsedik. Toz duman oldu lan ortalık.
Öyle.
Yarışma çok iyi yalnız, fark ettiniz mi?
Beni kurtaran şey oldu. Bir tanesini attım, sekti, ikisini birden patlattım.
Ciddi misin?
Aynen.
Ben dedim İlyas abi herhalde keleş. Oradan taramalıya bağladı. 3, 2, 1, başla.
Lan oğlum burada ne yapıyorsun?
Faul, faul var orada.
Lan sen yarışmayı anlamadın mı?
Buradan sonra gitmeyecek miydik?
Tamam dur dur dur. Buradan itibaren gelin devam edin.
Tamam.
3, 2, 1, başla.
Lan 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 az kaldı.
Aha değmedi.
Aha!
Yavaş. Oo!
Aa!
Hadi.
Geçemiyordu, geçemiyordu.
Vay amına.
Oğlum nasıl bir yarışmaydı lan bu? Çok iyi.
Ben şey zannettim. Sato dubaları geçti artık yürüyerek gidiyor ya. Duvara tırmanacak zannettim. Niyetim oldu bir ara.
Bir an kafayı vuruyordum oraya.
Ama ne yaptığını gördünüz mü Sato'nun?
Çok heyecanlandım.
Gel bak. Gel ne yaptı bak.
Alo.
Duvarı göç etti bak gördün mü? Sato zor durdu burada.
Evet, bu videodan da kâr edemedik.
Sen ve Sato cezalısınız.
Makaraski kakaraski.
Çingene büyüsü mü yaptın?
Bunlara çingene bir büyüsü yapalım.
O nasıl oluyor?
Makaraski kakaraski.
Çingene büyüsü.
Şimdi ben cezamı şöyle veriyorum arkadaşlar. Her şey kendi menfaatimize olmasın istiyorum. Sokaktaki dostlarımız bu soğuk kış günlerinde aç susuz kalıyorlar. Hadi suyu bir şekilde bulabilirler de aç kalıyorlar. Sefa kardeşim bir büyük torba köpek maması alıp sokaktaki dostlarımıza
Gerçekten.
ikram etmeni istiyorum.
Zevkle.
Sato'ya ceza var.
Ben iyi bir ceza vermeyi düşünüyorum.
Şöyle.
Arkadaşlar zaten yemek yemiştik biraz önce. Şekerimiz düştü. <laughs> Şey olmaya Nasıl bir ceza verek o zaman?
Bak hele.
Ya.
Sen şey mi vereceksin?
He o tatlı işini vereceğim bana.
Tatlıyı yiyeceğim.
Tamam. Arkadaşlar benim videoda vardı. Hep beraber tatlı yiyoruz.
He.
Sato en son gidiyor diyor ki. O ceza değil mi doğru?
He hocam.
Sato en son gidecek diyecek ki.
Benim param yok.
Abi param yok diyecek. Bir şekilde adamları ikna etmeye çalışacak.
Bak yanlış bir şey söyler, ben sevmem öyle şey ama.
Yo ben bilmem kardeşim.
Enes kendinde denendiği için bu cezayı başka birinde denemek istiyor demek ki.
Aynen. Abi param yok işte şöyle böyle kusura bakma falan.
Aynı duyguları yaşasın. O zaman parası varsa cebinden alalım, anlaşmasın orada.
Yo alacağız. Her şeyini alacağız cüzdanına kadar.
Enteresan cezaları daha düzgün bir şeyler bulalım.
Biz hepimiz tatlı yiyeceğiz, oturacağız tamam mı?
Bak.
Tatlılar gelecek.
Senin paran yok ama sen ödeyeceksin. Artık neyle ödüyorsan bilmiyorum.
Aynen. Nasıl neyle ödeyeceksin artık, mutfaktan mı gideceğim, bulaşık mı yıkayacağım falan.
Gençliğin mi gider artık bilmiyorum.
Bu işin sonu hiç iyi yere gitmiyor. Neyse yapayım.
Gidelim cezaya.
Arkadaşlar şu an pastaneye geldim.
Kanalımıza abone olun.
Cezayı değiştiriyorum.
Yorum yapın.
Sato'nun bundan hiç haberi yok.
Like atın.
Yiyeceğiz, içeceğiz. Hesabı da...
Kursağımıza kadar sokalım.
Aynen. Karnımız şişecek böyle. Hesabı da yan masadan istettireceğiz. Yani ödettirmeye çalışacağız. Sato'ya söyleyeceğim ben.
Ben size anlatacağım durumu. Bize izah edeceğim.
Aynen. Hadi gidelim.
Bir dakika bir dakika abi, orada konuştuğumuz gibi değil mi?
Yok.
Ne oldu, ne değişti?
Niye söyleyeyim kardeşim? Bu ceza değil mi?
Ha. Cezamız biraz değişmiş.
Söyleyin bileyim ben de.
Finalde öğreneceğim. Yiyelim.
Baba.
Yaş pasta 16 kişilik.
Yok yok şaka ya şaka.
Bir tepsi de baklava.
Bir tepsi baklava yiyorsun.
En pahalısından.
Baklavadan yarım kilo paket alabilir miyim? Sütlü baklava var mı?
Ya yeter.
Oğlum pahalı ya.
Yeter.
Yarım kilo paket eve götüreceğim.
Abi yok, dinleme onu ya.
Sen getir usta getir. Tepsiyi getir tepsiyi.
Ne oldu Sato yani? Bir baklava bize çok mu görüyor?
Ya yeseniz neyse de yiyemeyeceğiniz ki hepsini.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi biz burada yiyoruz içiyoruz. Evdeki çocuklar koltukları mı kemirsin? Onlara da yaptırak paket.
Ben paket yaptırıyorum.
He, birer paket yaptırak değil mi?
Sütlü baklava var mı? Yarım kilo eve.
Tamam deme abi ya.
Bu arada sevgili spor hocam Sefa kardeş kusura bakma video çekiyor, mecbur yiyor. Vallahi var ya.
Doydum vallahi.
Yüzüme kan geldi.
Hepsinin yasaklanan reklamı.
Bir yerde daha bir araba.
Fenalaşıyorum galiba, gidelim mi?
Gidelim. Cüzdanı ver.
Cüzdan niye veriyorum abi ben?
Kardeş versene sen.
Oğlum hesabı nasıl ödeyeceğim? Bunları aldığını satayım.
Nasıl ödüyorsan öde, git birinden öde, al öde ya da iste.
Hesabı biz çıktıktan sonra başka birine ödettirmen gerekiyor. Ceza bu, doğru mu?
Aynen.
Aynen öyle. Ödettirebilirse ödettir. Ödettiremezse artık o da tezgahlarından kendinin arasında tezgahı mı çekerler ne yaparlar bilmiyorum.
Alim.
Mekanda diğer müşterilerden birine kilitleyeceksin hesabı, tamam mı? Adamlar diyor.
Ya biz normal ödeyip çıksak işte ceza yerine sayılsa ya, ben parayı vereyim hepsini.
O zaman zevkli olmuyor. Şu yandaki adamlardan dayak yemen lazım.
Ver kardeş.
Aynen.
Telefon da alayım.
Ya abi onu bari bırakın ya bak.
Yok. Dur almaz.
Yiyecek bir şeyim olsun.
Oğlum.
Bizim hesap arkadaştan
445 yapıyor.
Ha. Bunu da siz arkadaşlar alın hesap baba.
445 TL'ymiş, hallet. Sen de kal kameraman, beraber gelirsiniz. Bakalım neler yaşanacak. Kameraman çekmez olur mu?
Aynen. 446,5 TL. Cüzdanımı da aldılar. Ne kadar?
445.
Abi 445 de bunlar benim cüzdanımı aldı. Ben sana sonra bıraksam olur mu?
Yani şu an öyle bir şeyimiz yok.
Bu 495, 445'te ne aldı bunlar?
Hepsi tatlı aldılar ve masada olan hesap.
Dur bakayım bir oturalım. Benim hesabı abiye yaz ya.
Abi bakar mısınız? Hesap size yazmak istiyor da beyefendi.
Hayırdır oğlum, ne hesabı?
Biraz tatlı yedik de abi. Dedik size şey yapalım.
Kaç lira hesabınız?
490.
Kaç lira kaç lira?
490 mıydı?
Pastaneyi mi satın aldınız?
Ya biraz yemiş çocuklar, uzun zamandır tatlı yiyemiyorlar.
Boşu doluya mı vurdun yoksa?
Ya aslında abi doğruyu söylüyor.
Doğruyu söyle bakalım hadi bana.
Doğruyu söylüyor abi. Şimdi bunlar geldiler, şey yaptılar, yediler burada benim cüzdanımı, telefonu hepsini aldı.
Cüzdanı, telefonu, her şeyini aldılar.
Hepsini.
Hesabı da sana mı kilitlediler? Bu kamera neyin kamerası?
Aldılar hepsini. Bu kayıt çekiliyor abi.
Abi YouTube videosu.
Cüzdanımı, hepsini aldılar benim cebimde bak.
Gittiler, seni sattılar yani. Tamam, hesabım bende aslanım, hadi.
Teşekkür ederim abi.
Afiyet olsun. Ne oldu? <laughs> Ne?
Ne oldu, ne yaptın? Abi tanıdıktı ya, ödettirdim.
Ödettirdin mi?
Harbi mi?
Tanıdık mıydı?
Tanıdıktı ya.
O kadar kolay mı oldu lan?
Ya abi siz niye enteresan enteresan şeyler diyorsunuz? Bak adam, yandaki adam az kalsın bana kızdı.
Adamlar hala bakıyor ya. Sen ödettirdin mi? Gidek gel.
Ha, verdim.
Adam bunu öptü. Herhalde öpücük karşılığı oldu bu.
Komşu mu ödedi yan masa?
Yok öpücük değil ya adam.
Öptü adam seni, ben gördüm.
Teşekkür ettim ya, teşekkür ettim.
Bilmiyorum artık.
Ya sarılırken şeyler neydi?
Vallahi adam
Gördüm he.
Sağ ol dedim ya.
iyi ödedi. Sen
Adam öyle mi dedi? Adam öyle mi dedi?
Sibop mu acaba?
Bir sarılırsan olur mu dedi adam.
acaba adama nasıl bir duygu sömürüsü yaptı? Merak ediyorum. Videoda izleyeceğim ben de. Nasıl 450 milyon dedi lan?
Ya cüzdanımı aldılar dedim, kaçtılar dedim.
Beni dövdüler abi dedin mi?
Seni kurtarırım dedi bana.
Seni pezevenk. <laughs>
O zaman benim cezama da geçelim. Sokak köpeklerini besleyeceğiz. İlyas abinin belirlediği ceza. Gerçekten güzel bir ceza oldu. İlyas abiler diğer arabada, onları bekliyorum. Birazdan hayvanlarımızı besleyeceğiz. Mamalarımız geldi. Arkadaşlar büyük mama dediler. Ben küçüğünü bulabildim ama iki tane aldım. Gerçekten İlyas abinin verdiği ceza güzel bir ceza oldu. Bakın bunlar da aç, bizi bekliyor.
Her yere koyduk mamalardan. Uzaklaşalım, hayvanlar rahat yesin, bizden ürküyorlar.
Aynen başladılar bak.
Bak geçtiler.
Bakayım.
Arkadaşlar lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. <laughs> Orada çok mama var. Diğer arkadaşlarınızı da çağırın gelin.
Niyetimiz ceza vermek değildi. Niyetimiz sokaktaki dostlarımızla düşünmekti. Allah yerini doldurur diyeyim.
Efsane bir videoydu. İlyas abinin kanalında videolar gelsin diyorsanız beleş bir şekilde ücretsiz like atın bu adama.
Ücretsiz he.
Yazın çekmemiz istediğiniz videolar, İlyas abiye tam destek.
Yorum, beğeni ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Sevgiler, görüşürüz.